Kıymetli öğrenci arkadaşlarımız ve değerli YouTube izleyicileri, Biz Bunu Anlattık başlıklı söyleşi serimizin ikinci programına hepiniz hoş geldiniz. Bu söyleşi serisi Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi İlahiyat Fakültesi ile üniversitemizin Genç Düşünce Kulübü işbirliğiyle hazırlanmakta. Söyleşimizin ilk programında akademik kariyer meselesi hakkında konuştuk. Söyleşi serimizin ikinci programını bilim ve sanat meselesine ayırdık. Bilim ve sanat tarihi oldukça eskilere giden iki ayrı insan ürünü alan. Fakat uzunca bir süredir bu iki alan, her ikisi de insan ürünü olmasına rağmen birbiriyle irtibatsız, birbiriyle herhangi bir geçişkenliği olmayan iki ayrı alan gibi ele alınmakta. Biz bu irtibat meselesini bugün yeniden konuşmayı istiyoruz. Bu konuyu konuşmak üzere davet ettiğimiz hocamız, üniversitemizin Eczacılık Fakültesinden kıymetli hocamız Profesör Doktor Köksal Pabuçcu hocamız. Köksal hocamız hem bir bilim insanı hem de bir sanatkar. Bilimsel çalışmaları yanında resim, karikatür, müzik, edebiyat ve grafikle alakalı çalışmaları olan ve bu alanlarda da ödül sahibi bir isim kendisi. Bu nedenle hem bilimi hem sanatı bir arada konuşabilmek için kendisini programımıza davet ettik. Kendisini de sağ olsun programımıza teşrif ettiler. Hoş geldiniz diyorum kıymetli hocam.
Hoş bulduk İbrahim Hocam. Teşekkür ediyorum.
Kıymetli hocam, söyleşimize öncelikle bilim ve sanatın hem insan hem de toplum hayatında oynadığı role ilişkin bir takım belirlenimler yaparak başlamak iyi olur diye düşünüyorum. Bu konu hakkında bize neler söylemek istersiniz?
Evet, hakikaten insan yaşamında bilim ve sanat olmadan olmaz. Çünkü insanda doğası itibariyle bilim ve sanata yönelik cihazlar var. Örneğin bilme yönelik akıl var. Sanata yönelik de kalp var. Dolayısıyla bu ikisini birlikte kullanıyor insan. Yani bu insanın fıtratında, doğasında olan cihazlar, aletler. Bu ikisini birlikte kullanıp da sonra ayırmak aslında biraz abes oluyor, tuhaf oluyor dediğiniz gibi. Aslında bu ayrım ta 5000 yıl önceden geliyor. Yani science kelimesinin etimolojisine baktığımız zaman sky kelimesiyle başlıyor. Bu da Hint-Avrupa dillerinde to cut anlamına geliyor. Yani kesmek. Bakın daha ilk başlangıcında Sky'ın başlangıcında kesmek anlamıyla başlıyor bu iş. Sonra science'a gelinceye kadar Latince'de science, efendim gene sonra science Fransızcadan, Latince'den Fransızca'ya geçiyor. Sonra Fransızcadan İngilizce'ye geçiyor. Ne zaman İngilizce'ye geçiyor? 1400'lerde geçiyor.
15. asır.
Sonra 15. Asırda knowledge olarak, yani bilgi olarak kullanılıyor. Sonra 1670'lerde, aslında hocamın da alanı, orada biraz ayırıyorlar. Felsefe devreye giriyor.
Evet.
Diyor ki bunu yani sanatsal şeyler için bunu kullanalım. Yani sanatı ayrı kullanalım, pardon, bilimsel gözlem ve metodolojik işler için bunu kullanalım, sanatı ayıralım diyor.
Aynen.
1670'lerde bu oluyor. Sonra 1725'te bakın science olarak artık İngilizceye geçti. Ve bu metodolojik bilgi olarak İngilizce'de 1725'ten itibaren kullanılıyor. Ama enteresandır. Şimdi Bertrand Russell'ı bilirsiniz. Hocam çok iyi bilir.
Evet hocam.
Bertrand Russell diyor ki eskiden diyor bu aslında yani felsefe tarihi, Batı felsefe tarihi şeyinde bu diyor aslında birbirinden ayrılmaması gereken bir kavram. Aynı bizim başta hocamın da ifade ettiği gibi, yani insan doğasıyla nasıl ki biz bunu ayıramıyoruz, aslında ayrılmaması gerekir ama bu felsefeciler içerisinde diyor sadece Aristo bunu kullanmış diyor. Yani diğerleri çok ikisini bağdaştırmış diyor. Bertrand Russell'ın ifadesi, ona aslında bakmak lazım.
Evet.
Şimdi neticeye baktığımızda biz bu iki kavram gerçekten birbirinden ayrılabilir mi? Bence ayrılamaz. Yani ben kendi şahsımda gördüğüm kadarıyla ayırmam mümkün değil. Sizler de benim gibi bir insansınız. Yani bunu birbirinden ayırmak tıpkı cesetle ruhu birbirinden ayırmak gibi bir şey. Kalbi, aklı ayrı çalıştırmak gibi bir şey. Yani aklı ayrı bir odada çalıştırmak, kalbi ayrı bir odada çalıştırmak şeklinde bir şey yapmıyoruz ki biz. Neticede ikisini bağdaşık bir şekilde, değil mi hocam?
Evet. İnsani bütünlüğün.
Çalıştırıyoruz. İnsani bütünlüğün bir gereği olarak biz bunu kullanıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla aslında bu ayrılık bize ne veriyor biliyor musunuz? Izdıraptan başka bir şey vermiyor. Ayrılıklar her zaman ızdırap verir. Şimdi bir ailede anne baba benzetim yaparsak, yani Bir anne babanın ayrılmasını düşündüğümüzde kötü bir olay, facia bir durum. Hele ki çocuklar varsa, değil mi? Şimdi çocuklar ne oluyor o zaman? Yetim kalıyorlar. Adeta yetim kalıyorlar.
Adeta. Evet.
Adeta. Şimdi yani çocuklar anne babanın en önemli tezleri, en önemli ürünleri değil mi? O zaman ürünleri ne oluyor? Yalnız kalmış oluyor. Şimdi tıpkı bu bilim ve sanatı birbirinden ayırdığımız zaman da ayrılmış aileler gibi düşünelim. Ürünler hocam tek başına kalmış oluyor. Yani ya akılda kalmış oluyor çocuk ya da babada kalmış oluyor, annede kalmış oluyor gibi.
Ya duyguda ya akılda.
Aynen, aynen hocam bu şekilde. Yani aslında insan doğası gereği biz bunu ayırmamamız gerekir ama ilk ortaya çıkan en etimolojik köken itibariyle baktığımızda maalesef 5000 yıl öncesine dayanan Sky, yani kodlayayım isterseniz Sakarya, Kastamonu, Edirne ve İstanbul. Yani bu kelime ile başlıyor ama bunun İngilizce'deki karşılığı to cut, ayırmak, kesmek. Bak buradan geliyor. Science kelimesi bu şekilde geliyor. Aslında yani belki soru içerisinde sorun laf lafı açıyor ama İbrahim Hocam, yani siz yine araya girebilirsiniz, kusura bakmayın.
Devam edelim hocam. Problem yok. Gayet güzel. Estağfurullah hocam. Ne kusur, öyle şey olur mu?
Şimdi tabii bu bilimsel şey itibariyle şöyle düşünülmüş.
Söyleşiyoruz.
Aslında sathilikten fark edebilmek, yüzeysellikten fark edebilmek anlamında. Yani burada bir şey var, pek kimse göremiyor ama birileri bunu görüyor, fark edebiliyor. Tefrik diyoruz ya hocam, tefrik edebilmek. Şimdi onu o zaman fark etmiş oluyorsunuz. Siz ne yapmış oluyorsunuz o zaman? Hem diğerlerinden ayrılmış oluyorsunuz, hem de ortamdan onu ayırmış oluyorsunuz. Aslında to cut'ın başlangıç şeyi bu, mantalitesi bu aslında.
Çıkış.
Yani tefrik edebilmek. Yani gözlemle, metodolojik olarak tefrik edebilmek. Ama sonunda maalesef bu dönüşe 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 bilim ve mutlak ayrılığa dönüşüyor.
Mutlak ayrılığa.
Bu da çok sakıncalı.
Evet.
Çünkü insanı siz bedeni ruhtan ayırdığınız zaman, hani ruh çıktığı zaman ne oluyor? Beden bir elbise gibi yere düşmüş oluyor.
Tabii ceset oluyor artık.
Ceset oluyor. Onun adı ceset oluyor.
Evet. Evet.
Yani insan olmuyor.
Evet. Yani insani bütünlüğü oluşturan iki unsurdan bir tanesi denklemden çıkınca diğeri tek başına bir şey yapmıyor yani.
Değil mi? Evet, ceset oluyor. Doğru. Yapamıyor.